Merhaba canlar. PirSultanYouTube kanalı olarak yayınlarımıza devam ediyoruz. Bugün Alevi Bektaşi Federasyonu Başkanı Mustafa Aslan bizlerle birlikte. Mustafa Başkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Başkanım, şimdi dün özellikle Suriye sınır kapısına Alevi kurumları ve siyasi parti temsilcileri gittiler. Yayladağı sınır kapısına. Suriye'de yaşanan, özellikle bir yıldır yaşanan Suriye'deki rejim değişikliğinden sonra 2025'in ilk aylarında başlayan ve bugüne kadar da aralıklı bir şekilde devam eden bir Alevi katliamı, hatta yer yer bazı zamanlarda soykırıma varan bir süreç yaşıyoruz. Ve bu sürece ciddi anlamda uluslararası tepki gelmiyor. Uluslararası heyetlerin gittiği söyleniyor ama bununla ilgili gerçek anlamda bir araştırma olmuş değil. En son Lazkiye'de, bir önceki birkaç hafta önce de Humus'ta yaşanmıştı. Bu silsileler devam ederken Alevi kurumları Yayladağı sınır kapısına gittiler. Burada bir eylem gerçekleştirdiler. İlk önce oradan başlayayım. Sınıra siz gittiğinizde nasıl bir ortam vardı? Hatay'dan bir katılım nasıldı? Arap Alevi camiasından biraz buradan başlayalım isterseniz.
Evet, yani öncelikle ben de iyi yayınlar diliyorum. YouTube, PirSultanYouTube kanalına da başarılar yayın hayatında. Evet, aslında hani bahsettiğim gibi Suriye'de yaklaşık bir yıldır gelişen olayları en yakın, en takip eden Alevi kurumlar olarak bizler de dün Yayladağ sınır kapısındaydık. Yayladağ sınır kapısı aslında hani normal işleyişi devam ediyor ama insani yardım koridoru konusunda yaklaşık bir yıldır Türkiye'de hükümetten taleplerimize rağmen buna dair bir somut adım atılmayıp halen bir duyarsızlık, bir sessizlik devam ediyor. Dün oradaydık. Dün daha önceki eylemlerden farklı şuydu. Dün Alevi kurumları, yani Demokratik Alevi Hareketi dediğimiz Alevi kurumlarının genel başkanları oradaydık. Şu bölgedeki şube ve yönetici arkadaşlarımız oradaydı. Siyasi partiler oradaydı. Yani vekil düzeyinde işte Cumhuriyet Halk Partisi, DEM Parti, belediye başkanı, il ilçe örgütleri açısından işte MHP'den, TİP, Sol Parti'den birçok siyasi parti temsilcisi oradaydı. Bizim de aslında yaklaşık bir yıldır dile getirdiğimiz Suriye'de yaşanan soykırımın sadece yani Alevilere yönelik soykırımın sadece Alevi toplumu tarafından dillendirilmesinin bir insani açıdan bir eksiklik olduğunu, dünya kamuoyunun buna sessiz kalması konusunda itiraz ediyorduk. Özellikle Türkiye'de sol sosyalist devrimci yapıların, emek örgütleri, mesela dün TÜMOP'tan da temsilciler vardı, genel merkez temsilcileri. Bunun insani anlamda Türkiye'de bir bütün olarak bu soykırıma dur demek, bu soykırımı aykırmak açısından önemliydi, önemli bir adımdı. Yayladağı sınır kapısında aslında belki bir eksik, en büyük eksik gördüğümüz, Suriye'de örgütlü olmayan Aleviler maalesef Türkiye'de de özellikle Hatay, Samandağ, işte Antakya dediğimiz bölge, Mersin, Tarsus, Adana bölgesinde Arap Alevi kardeşlerimizin yeteri derecede bu konuya halen uzak durması, yani sessiz değiller, canları yanıyor çünkü hemen sınırın ötesinde, birkaç kilometre ötesinde akrabaları, canları, eşi, dostu katlediliyor. Buna sessiz değiller ama oraya gelmeyle ilgili orada bu toplumsal tepki verme konusunda bir halen bir şey var, bir tedirginlik, bir uzaklık var. Bu bizim açımızdan gerçekten de endişe verici. Yani dün de orada konuştuk. Birçok şeyh dediğimiz işte kanaat önderlerinin orada bulunmaması, birçok Arap Alevi derneklerinin temsilcilerinin orada olmaması, halkın yeteri derecede bu işe organize edilmemesi elbette ki sıkıntı. Yani biz
Sanırım aynı şekilde sözünüzü kesiyorum da bu yani Suriye kısmında da bu böyle bir sorun var sanırım. Yani çünkü ciddi bir şekilde 12-13 yıllık bir iç savaş deneyimi var. İç savaş bittikten sonra Selefi HTŞ çetelerinin açıkçası dünya kamuoyunda da terörist olarak zaten yıllarca üstüne ödül konulan insanlar bunlar. Şimdi devleti yönetmeye başladıktan sonra hala Suriye'de yaşayan Alevilerin örgütsüz veyahut da mücadelesiz bir şekilde bu süreci karşılıyor olmaları ciddi anlamda hani bizim açımızdan kaygı verici ve yani bunu üzerine gitmek gerekiyor sanırım.
Evet, aslında hani Suriye'de yaşanan soykırım ya da zulmün, Suriye'de yaşayan Alevilerin geçmişte yani uzun yıllar Türkiye, Suriye'de işte 2010 yıllarda başlayan iç çatışmalar ve savaşın akabinde bir örgütlü yapı ihtiyacı duymayan Suriye'deki Alevilerin bugün tüm baskı, zulüm, işte katliama maruz kalmalarını bir nebze anlarsınız. Hani bir kaygı, endişe, işte canavli, bunu anlayabilirsiniz belki. Ama son özellikle geçen hafta biliyorsunuz Gazal Gazali'nin ve birçok kanaat önderinin çağrısı, sivil itaatsizlik, işte barışçıl eylemler, bu katliama karşı bir dur deme süreci halkta karşılık buldu. Dün bizim yaşadığımız, daha doğrusu Aralık ayından bu yana özellikle Alevi Bektaşi Federasyonu ve birleşenler olarak onlarca kez Hatay, Samandağ, işte Mersin, Adana bölgesinde eylemlikler yaptık, buluşmalar sağladık. Bu buluşmalara Suriye'nin hemen yani Suriye'de yaşayanların birinci derecede yakınları, akrabalarının bu işe topyekün katılmaması, halen uzak durması elbette ki belki sorgulanması gereken işin başında bu geliyor. Dün de işte orada onu konuştuk. Yani belki biz Alevi kurumları olarak hani 35 yıllık mücadeleden örgütlü yapılar olarak önümüzdeki günlerde acilen bizim yapmamız belki gereken onlarca Arap Alevi dernekleri var. Onlarca kanaat önderleri var. Belki bu kanaat önderleri ve derneklerle sadece buna özgü birlikte mücadele, yan yana mücadele etme konusunda bir buluşmaya ihtiyacımız var. Niye kaygı, niye endişe, niye bir araya gelmeme konusundaki sıkıntıyı masaya yatırmaya ihtiyacımız var.
Evet. Başkan peki orada siz konuştuğunuz yani oraya gelen, sınır kapısına gelen Arap Alevileriyle yaptığınız sohbetlerde, konuşmalarda karşı tarafta biraz yani mutlaka ki bayağı bir detay vardır ama yani sizin verebileceğiniz bir detay var mı? Yani Suriye'de, Lazkiye'de, Tartus'ta, Humus'ta yani genel itibariyle nasıl bir yaşam var? Alevilerin hani bu anlamıyla hani ciddi anlamda yani yaşam korkusu, can korkusu mutlaka çok had safhadadır. Ama oradan izlenimleriniz veyahut da detay verebilecek misiniz?
Ya onunla ilgili şunu söyleyeyim, hani bizim aldığımız bilgi özellikle orada yakınları olan birebir halen bir şekilde iletişim sağlayan arkadaşlardan aldığımız bilgi tabii Aralık ayından bu yana bu son birkaç haftadır bir toparlama var. En azından bu soykırıma karşı durma, Suriye topraklarını terk etmeme, Suriye'de kendi haklarını yüksek bir tonla dile getirme, varlıklarının Suriye'de kanıtlama konusunda bir hareketlilik var. Bu iyi bir gelişme. En önemli sorun katledilenler dışında açlık, sefalet had safhada. Aslında belki bizim en fazla üzerinde durmamız gereken, dile getirip ama bir türlü uluslararası kamuoyunun bu konuda bir adım atmamasının belki en büyük sıkıntı o. Çünkü orada bir kere insanlar yaşamlarıyla mücadele ederken aynı zamanda da açlık ve sefaletle, yani Baas rejimi döneminde kamuda çalışanların hepsi işten atılmış. Birçok insan işinden, evinden, yurdundan edilmiş. Canavlıyla işte dağlara ya da ıssız yerlere kaçmış ve buralarda barınmaya çalışıyor. Oradaki açlık, sefalet had safhada. Avrupa'dan ve Türkiye'den resmi olmayan maalesef hani üzülerek söyleyeyim, uluslararası yardım kuruluşlarının, insan hakları örgütlerinin, Birleşmiş Milletler'in belki bu konuda bir türlü adım atmaması karşısında bir şey var, bir yardım yapılıyor ama bu yardım Suriye'nin her alanına yetişemiyor. Yani bir şekilde Avrupa'dan ve Türkiye'den işte akrabaları olan ya da başka yollardan bir yardım kampanyası var, bir yardım eli uzatılıyor. Ama bu yardım Suriye'de yaşayan tüm Alevi kesimine ulaşma konusunda maalesef yetersiz. Belki
Zaten yardımı dağıtan da HTŞ güçleri yani sonuç itibariyle
evet, yani HTŞ güçleri dışında
ne kadar güvenilir olacağı tartışmalı yani.
yani HTŞ dün de kapıda söyledik. Yani mesela biz burada Türkiye'de insani yardım koridoru açılsın dediğimizde Hatay valisinin işte Suriye Kızılay'la çalışmaya varsanız hemen yardımları ulaştırabiliriz demişlerdi. Biz Suriye Kızılay'ın kimin tarafından yönetildiğini, zaten katliam yapan kendileri ve bizim onlarla çalışmamız söz konusu olamaz. Yardımların sağlıklı bir şekilde oraya ulaşılmayacağı kaygısı ve endişesini dile getirmiştik. Benim dediğim yardım farklı yollardan bir şekilde yapılmaya çalışılıyor. Yani özellikle Avrupa'dan dostlar üzerinden bir yardım yapılıyor ama bu yardımlar sınırlı. Hani Suriye'de yaşayan Alevilerin birçoğuna ulaşamıyor. Bizim dün de orada gördüğümüz ve anlatılan şu, canavli hayatını kaybedenler çok, yetim çocuklar çok, kadınlar maalesef her zamanki gibi, her savaşta olduğu gibi en fazla çocuk ve kadının zulüm gördüğü bir ortamda kadınların kaçırıldığı, halen kaçırılmaya devam ettiği, buna dair insanların kendini korumak için farklı yerlere, farklı alanlara sığınmaya çalıştıklarını söylüyorlar ve orada da bir açlık ve sefalet var. Yetim çocuklar çok. Bu yetim çocuklara dair ne yapılabilir konusunda bir Avrupa'da kurulan Suriye İnsan Hakları İnisiyatifi Derneği diye bir dernek var. O dernek şimdi bir kampanya Avrupa'dan başlamaya çalışıyor. Ama dün de bir kez daha orada gördük ki bizim buradan özellikle hükümetin ya da uluslararası kamuoyunun resmi olarak insani anlamda bir koridorun, insani anlamda bir can güvenliği sağlama konusunda bir adım atılmadığı takdirde bizim ancak ve ancak sesimizin onlara ulaşması dışında bir desteğimiz maalesef olamıyor. Oradaki canlarımıza birebir dokunmaya, birebir onlara yardım etme konusunda bizim de imkanlarımız bayağı sınırlı.
Evet, başkan, peki bir şey söyleyeceğim. Bu geçen bir hafta önce falan işte bazı oradaki Arap Alevi unsurların ciddi bir anlamda direniş güçlerine işte katıldığı vesaire falan bir açıklamalar yapıldı. Suriye'de federasyon istiyoruz vesaire üzerinden. Buna nasıl bakıyorsunuz? Bu dillendiriliyor mu? Bu Suriye'de konuşuluyor mu? Ve güney bölgemizde buna dair, yani Suriye'de Alevilerin konumuna dair siyasi çözüm olarak bir yani şeyiniz var mı? Oradakilerin ve Suriye işte sınırında olan Arap Alevilerinin bir federasyon talebi ne oranda çıkıyor? Bu ses güçlü çıkıyor mu veyahut da ne yapılması lazım konusunda da bir fikrinizi alayım.
Ya onunla ilgili şöyle, biz mesela 2000 hatırlarsanız 2010 yılların başında işte bu Suriye'de iç çatışmalar başlanınca, iç karışıklar başlayınca o zaman da Türkiye'den ve Avrupa'nın birçok ülkesinden şunu dillendirmiştik. Suriye'de yaşayan tüm halkların ve inançların birlikte yaşayabileceği demokratik bir Suriye'yi birlikte inşa etmeye ihtiyaçları var. Suriye'de yaşayan halkların ve inançların Suriye'yi inşa etmesine onların kendi istek ve taleplerine bırakılması gerektiğini, demokratik bir Suriye ancak bu şekilde inşa edilir demiştik. Bu son özellikle son birkaç haftadır Daha önce Dürzüler, Hristiyanlar, işte zaten Kürtlerin bulunduğu durum ortada, talebi ortada. Alevilerin, yani bu Dürzü ve Hristiyanlar dışında Alevilerin de büyük bir, yüksek bir sesle federal bir yapı, demokratik bir Suriye çağrısı çok anlamlı. Çünkü sonuçta biz şunu biliyoruz ki Suriye'de yaşayan Aleviler Suriye'nin asil unsurlarından biri. Yani kendi toprakları. Kendi topraklarında yaşama, kendi topraklarında özgürce, eşitçe yaşayabilmeleri açısından demokratik bir Suriye talebi, federal bir yapı talebi çok anlamlı. Aksi halde bugün HTŞ'nin ya da yarın başka ismi farklı, ismi değişerek farklı Selefi gruplar tarafından yaşam haklarının mümkün olmayacağını herkes biliyor. Bu anlamda çok değerli ve kıymetli. Özellikle son birkaç haftadır Suriye'de Alevilerin de federal bir yapı, demokratik bir Suriye'den yana çağrısı bizim tarafımızdan da desteklenilen, değerli ve kıymetli bulduğumuzu rahatlıkla söyleyebiliriz. Dün özellikle Samandağ Belediye Başkanı'nın aynı Suriye'deki Alevilerin talebini tekrar orada o da dile getirdi. Yani buradaki akrabalarının da aynı talebi dile getirmek, onların bu direnişine, bu talebine destek vermesi çok değerli ve kıymetli bence.
Bunun için özellikle ciddi anlamda bir uluslararası baskı kurulması gerekiyor. Bu çok açık bir nokta. Ya Avrupa'da hem Alevi diasporası hem Arap Alevileri bu konuda çalışmalar yapıyorlar mı? Neler yapıyorlar? Aktarma imkanınız olur mu?
Evet. Ya şunu söyleyeyim bir kere, hani bir bizim belki hani bugüne kadar kimi zaman birçok çevre tarafından hani yani Alevi kurumlar ne yapıyor? Yani yeterli bir destek sunmuyor, yeterli bir tepki vermiyor diyen kamuoyunun bazı çevreleri şunu bilmeli ki yani gerçekten de Birleşmiş Milletler'den tutun Avrupa Parlamentosu veya farklı devletlerin büyükelçileriyle, temsilcileriyle onlarca kez görüşüldü ve halen de görüşülüyor. Özellikle bizi sevindiren en önemli şey Avrupa Arap Alevi Dernekler Federasyonu'nun kurumsal kimliğe bürünüp bu işin öncüsü rolüne soyunması çok değerli ve kıymetli. Yani biz Avrupa ve Türkiye'deki Alevi örgütlülüğü biz bugüne kadar her türlü girişimde bulunduk. Ama iş ilk kez akrabası birebir onlardan biri, yani kardeşi, amcası, teyzesi, halasından oluşan bir örgütlülük Suriyeli Alevilerin Avrupa'daki örgütlenmesi ve buna dair öncü rolüne soyunması çok değerli. Biz evet, yani dediğim gibi uluslararası bir kamuoyu desteğine ihtiyaç var. Burada da en büyük sıkıntı
Evet. Evet başkan, devam edin.
Burada da en büyük sıkıntı şu, uluslararası kamuoyunun söz konusu Suriye'deki yönetimi yapmış olduğu zulme, yapmış olduğu baskıya sessiz kalması ve maddi manevi tüm siyasi desteği HTŞ'ye vermesinden kaynaklı. Yani bugün Amerika'sından İngiltere'sine, Türkiye'sinden Almanya'sına, Fransa'sına hepsi HTŞ denilen cihatçı gruba bir destek veriyor ve herkes orada bir kendisine düşen pay nedir peşine düşmüş.
Evet.
Yani bir menfaat çıkar, bir ülkeyi parçalama, bölme, kaynaklarından faydalanma rolüne soymuş. O yüzden HTŞ'nin yapmış olduğu soykırım ya da diğer halklara yönelik yapmış olduğu baskı, zulmü bir kulaklarını tıkayan bir uluslararası kamuoyu var. Onun farkındayız. Bizim de en fazla zorlandığımız o. Bir uluslararası kamuoyu kulaklarını tıkamış, gözlerini kapatmış. Orada Suriye'de HTŞ yönetiminden kendi ülkeleri menfaat ve çıkarları ne olur hesabı peşine düşürülmüş. Oradaki insanların hayatını kaybetmesi, Suriye'de bir katliam, bir soykırımın olması, zulmün olmasını görmemesinden gelen bir uluslararası kamuoyu var. Türkiye'de de mesela o. Yani şu an Türkiye hükümetinin, yani hükümetimizin yapmış olduğu girişime bakın. İçişleri Bakanlığı ya da Dışişleri Bakanlığı MİT Müsteşarı her gün Suriye'de ya da Suriye'nin temsilcileri, HTŞ'nin temsilcileri Türkiye'de ama yaşanan zulme sessiz kalan bir hükümetle karşı karşıyayız.
Ses.
Çünkü acaba Suriye'de bizim rolümüz ne olacak? Taşeron mu olacağız? Yoksa sadece gerçekten de orada biz de bir pay edecek miyiz? Hesabı kitabı yapıyor ama Alevilere yapılan soykırımı, zulme de bir sessizlik var.
Ya burada aslında eylemler yapılıyor ciddi anlamda, hani Türkiye'de ve Avrupa'da, ama dediğiniz gibi anlaşılan o ki Suriye'deki şu anda HTŞ yönetimi ile Avrupa'daki ve Türkiye'deki hükümetler anlaştığı için bu eylemler aslında görmezden geliniyor. Bu yani medyada yer bulmuyor, yer bulması engelleniyor olabilir. Bu açıdan hem oradaki Suriye'deki Alevi nüfusu ciddi anlamda tehlike altında. Bu anlamıyla daha ciddi, yani hem Avrupa'daki hem Türkiye'deki Alevi örgütlerinin daha bu konuda hem medyayı da harekete geçirecek hamleler yapmaları gerektiğini düşünüyoruz biz. Çünkü yani nasıl bugün Venezuela'ya işte Amerika Hani böyle eskiden korsancılık diye tabir edilen şeyi artık devletler birbirlerine yapar oluyorlar. Bu anlamıyla nasıl Gazze'de veyahut da Venezuela'ya karşı yapılan katliama veyahut da saldırılara karşı dünya kamuoyu ses veriyorsa, bu medyada vesaire ciddi anlamda yer buluyorsa, Suriye'deki yaşananlar da yer bulması gerekiyor. Bir de şöyle bir durum var. Sanki bir işte Suriye İç Savaşı'nda yaşanılanlar ve Esad rejimi nin diyetini ödüyormuş gibi bir algı var. Yani siz de eskiden bunu yapıyordunuz diye. Ama yani Esad'ın Arap Alevisi olması dışında Suriye yönetiminin bu anlamıyla Alevi yönetimi olma durumu hiç olmadı. Bu hiç yoktu. Bunu dünya kamuoyuna biraz daha fazla deklare etmek gerekiyor galiba. Çünkü böyle bir algı var anlaşılan. Yani Türkiye'de de gerici, şeriatçı işte gazeteciler vesaire falan hep buradan yani dem vuruyorlar. Bu konuda ne demek istersiniz?
Ya onunla ilgili aslında haklısın. Şöyle ta baştan bu yana biz hani Türkiye'de parlamentoda grubu bulunan siyasi parti temsilcilerini ziyaret ettiğimizde de iktidar partisi ve ortaklarının az önce senin de ifade ettiğin dilin aynısını ifade ettiler. Aslında uzun süredir dillendirdiğimiz ve gittiğimiz her yerde yüksek sesle itiraz ettiğimiz, karşı çıktığımız Baas rejimi döneminde de Aleviler Suriye'nin yoksullarıydı, Suriye'nin ezileniydi, Suriye'nin örgütsüz bir yapısıydı. Yani Suriye hiçbir zaman Aleviler tarafından yönetilen, Alevilerin iktidar olduğu bir ülke olmadığını anlatmaya çalışıyoruz ve bu anlamda dediğiniz gibi Esad'ın sadece Alevi kökenli olması dışında herhangi bir verinin, herhangi bir belirtinin olmadığını defalarca anlattık ve bugün
Hatta bu konuda Samandağ Belediye Başkanı Emrah Karaçay'la yaptığımız sohbette şey dedi, Alevilerin örgütlenmesi, dernek kurması bile yasakmış yani Suriye'de.
Elbette ki yani hani zaten hani bugün Alevi Suriye'deki Alevilerin bu soykırıma bu kadar hazırlıksız yakalanması ya da karşı bir savunmaya geçmemesinin en büyük sebebi işte uzun yıllar Suriye'yi yöneten Baas rejiminin Alevilerin örgütlenmesi önüne engeldi ve Alevilerin örgütlenmesi yasaktı, örgütlenemediler. Ve bu süreçte bu Baas rejimi bugün yapılan katliama baktığınızda ya da soykırım sürecine baktığınızda hemen en küçük bir şeyde işte Esad yanlıları, Esad kalıntılarının çıkartmış olduğu iç kargaşa gibi uluslararası kamuoyu bunun üzerine gidiyor.
Evet, evet.
Belki bizim hani Ve itirazımız evet var ama bizim bu saatten sonra belki bundan sonraki süreçte yapmamız gereken farklı uluslararası insani kuruluşlarla bu anlamda özgürlükten, demokrasiden yana olan gruplarla insani değeri, insani yaşamı kendine rehber edilmiş yapılarla bizim bu süreçte bir işbirliğine ihtiyacımız var. Yani evet biz kamuoyu hani büyük medya grupları bu anlamda sessiz ama örneğin Fransa'da insan hakları mücadelesi veren savunucularıyla onların Fransa'da, öbürlerinin İngiltere'de, öbürlerinin Amerika'da bu şekilde uluslararası insani mücadele veren örgütlerle, kurumlarla bizim bu algıyı değiştirme ya da buna dair bir mücadele tarzımızı değiştirmeye ihtiyacımız var. Son birkaç gündür şunu da tartışıyoruz. Evet, bugüne kadar basın açıklamaları yaptık. İşte Samandağ'ına gittik. İşte farklı yerlerde açıklama yaptık. En son işte Yayladağ sınır kapısına gitti. Birleşmiş Milletler'e ziyaret edildi. Parlamento ziyaret edildi. Peki ne yapabileceğiz? Bundan sonra belki hem Türkiye hem Avrupa'da özellikle uluslararası kamuoyunun dikkatini çekecek, o soykırıma dikkati çekecek farklı bir eylemlik tarzına geçmeye ihtiyacımız var. Belki parlamento önünde, işte Avrupa Parlamentosu'nun önünde bir nöbet mi neden olmasın diye tartışıyoruz.
Hı hı.
Ya da işte bir sınır kapısında bir nöbet tutulabilir mi? Bu tür girişimleri yapacağız ama sizin aracınızla dün de orada söyledim. Sizin aracınızla bir kez daha söyleyeyim. Gerçekten de Türkiye'de yaşama dair derdi meramı olan, insan haklarına saygı duyan, insanın yaşamını kutsal sayan her bireye, her toplumsal kesime, Türkiye Sol Sosyalist Devrimci Hareket'e, emek örgütlerine, siyasi partilerin ve medyanın desteğine ihtiyacımız var. Yani sesimizi uluslararası kamuoyuna duyurmak konusunda dostlarımızın desteğine daha fazla ihtiyacımız var. Belki dün bugüne kadarki farklı eylemliklerden farklı olan dün DEM'den CHP, TİP'ten MHP, TMMOB'dan İnsan Hakları Derneği'ne gibi kurumların bizlerle yan yana, temsilcilerin bizlerle yan yana olması, bu soykırıma dur deme için bizimle buluşmaları değerledi. Bunu daha yüksek bir perdeden daha kitlesel bir hale dönüştürmeye, buluşmaya dönüştürmeye ihtiyacımız var. Aksi halde yani bugün Venezuela ya da işte Gazze'de yıllardır Filistin'de yapılan, Filistin halkına yapılan zulmü, katliama duyulan uluslararası Desteğin Suriye'ye verilmemesinin farklı nedenleri var. Bir, önce Alevi, yani siz orada Alevisiniz. Alevilerin katledilmesi sanki dünyada, uluslararası sanki hani meşru gibi bir algı var. İkincisi, Baas rejiminin tüm günahı, vebali Alevilere kesiliyor. Bu algıyı değiştirmeye ihtiyacımız var. Üç, en önemlisi Suriye'de yaşayan Alevilerin bir an önce kendi örgütlemelerini, kendi mücadelelerini oradan yükseltip bizim de burada destek vermeye ihtiyacımız var. O yüzden son işte 3 günlük, 5 günlük barışçıl eylemler çok değerli ve kıymetliydi. Belki bizim bugüne kadar yapmış olduğumuz girişimlerin vermiş olduğu sesten daha yüksek bir ses, bir kamuoyu oluşturdu. Onların biraz daha Suriye'den örgütlü bir şekilde taleplerini, itirazlarını, mücadelelerini büyütmeye ihtiyaçları var. Bizim de hem Türkiye'den hem uluslararası kamuoyunda destek sunarak Suriye'deki soykırımın bir an önce tüketilmesi, Suriye'nin Aleviler başta olmak üzere Suriye'de yaşayan diğer inançların ve halkların demokratik bir Suriye'yi inşa etmeleri konusunda bir sürecin hayat bulması, bir an önce gerçekleşmeye ihtiyaç var.
Başkan çok teşekkürler. Yani biz de elimizden geldiği kadar hem Suriye'de yaşanan süreci hem de Türkiye'de verilen mücadeleyi oraya ses verme anlamında gündeme taşımaya çalışıyoruz. Bundan sonra da yine taşıyacağız. Teşekkür ederiz söyleşi için. Bir sonraki başka programda görüşmek üzere diyeyim.
Görüşmek üzere. Teşekkür ettim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun. Görüşürüz.
Teşekkürler.